Herkese iyi günler. on bir Nisan iki bin yirmi dört günlerden Perşembe. Yeni bir gün başlangıcımız diyelim. İlk yayınımızı açıyoruz. Ee, dün akşam yaklaşık yetmiş bine yakın bir seviyelerdeydik. Bitcoin oradan yetmiş bir bin beş yüze kadar gün kapatıncaya kadar bir iğne attı. Devamında, e, yetmiş bin yedi yüzlerden günü kapattık. E, attığımız mum dört saatlikte çok güzeldi. Neredeyse kılçığı bile yok. Bir maripozu muma benzer bir halimiz vardı. Devamında, e, on iki saatlikte de göreceğimiz üzere gün kapandıktan sonra kırdığımız trend çizgisine bir iğne attı. Evet, testimi yaptım dedi. Oradan tekrar yukarı döndük. Burada da görüyorsunuz zaten. Şimdilik yerimiz güzel. An itibariyle tekrardan yetmiş bir binin üstüne bir yandan bağırtılarla beraber çıkış sağladık. Bu hafta neler olacak? Bunun üstünde kalmaya devam edecek miyiz? Burada ak-, akümülasyonu tamamlayıp yükselişe geçeceğiz mi? Çünkü haftalık olarak baktığımızda haftalıkta da pozitif izlemiştik. Dün yaşadığımız anlar ve vermiş olduğumuz tepkiyle yine pozitif izledik. Pozitif olduğumuzu sürekli söylüyoruz. Ee, şu an olduğumuz noktalarda da pozitif ve gün an itibariyle Ethereum Bitcoin'e karşı bir tık daha diş gösterdiği için altcoin'ler bir hafiften nefes aldılar, yeşerdiler böyle. Bazıları biraz daha güzel yeşerdi. Umarız devamı gelir. Bu noktada akümüle olmamız çok önemli bizim için. Zaten şöyle grafikte de baktığınız gibi yani döndüğümüz noktalar evvelden de dönüş yaptığımız yerlerle tamamıyla uyuşmakta. Ama on iki saatlik spotta da söylemiştik. Şurada bir line yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Bakın vurduğumuz, iğne attığımız yer geçen gün çizdiğimiz noktayla aynı hemen hemen. Buradan üstünde olması bizim için çok çok daha iyi olacak. Şuraya çıktığımızda söylemiştik. Tutunamadık, aşağıya düştük. Neyse, oradan likidasyonlarımızı aldık. Verileri karşıladık. Yukarı geldik tekrardan. Bugün, e, işsizlik haklarından yararlanma ve üfe verileri gelecek yine Amerika'nın. İşsizlik haklarından artık yararlanmayı çok da umursamıyoruz. Tamam, tüketici fiyat endeksi biraz daha önemli diyelim. Onun tepkisini yaşadık ama bugün göreceksiniz. Ekstrem çok böyle farklı bir şey gelmedikten sonra, e, iğne bile atmayacağız. Geçen sefer de çünkü öyle olmuştu. E, beklentimiz şu anda trendin üstüne attık. Burayı kırdık. Artık formasyonun, eğer ki bu bir formasyon olarak çalışacaksa bunun tepkilerini bekleyeceğiz. E, balina hareketlerimiz çünkü çok bir değişmedi. Akşam elli dokuz seksen yedilerdeydik. Aynı yerdeyiz. kırk nokta ondayız. E, şuradan bir tanesinden bin tane Bitcoin kadar alt tarafa satış gerçekleşti. Yani işlerinde, kendi işlerinde bir bin Bitcoin'lik yer değişti. O yüzden totalde bir rakamda değişikliğimiz yok. Ee, hala ortadayız. Pozitifiz. Bir, binde beşlik bir artış oldu. Devamı gelmedi.
on iki saatlikte e, momentum yukarıya doğru başımızı kaldırdı. R S I güzel yerlerde, sıkıntımız yok. Bitcoin yürümek istediği anda her şey şu an için elverişli. Evet. Başka burada ile ilgili söyleyecek bir şeyimiz yok. Ethereum ne durumda? Ethereum bir düşen trendi vardı biliyorsunuz. dört saatlikte çizmiştik bunu. Burayı kırdı. Yükseldik. Sonra bir iki retest yaptı. Tekrardan kafayı şu anda yukarıya doğru kaldırdı gördüğünüz gibi. Ee, sıfır iki yüz otuz altı Fibonacci çizgisine doğru ilerliyor. Bunu kırdıktan sonra tekrardan gözünü büyük bir ihtimal, e, ilk yaptığımız A T H seviyesine doğru yükseldiği bu A T H anındaki zirveye doğru dikecektir. Evet, şimdilik bu kadar. Like'larınızı, beğenilerinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Akşam yayından sonra, e, kapanıştan sonra tekrardaki yayında görüşürüz. Bu aralar yayını kısa tutuyorum çünkü çok fazla söylenecek bir şey yok. Aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum. Görüşmek üzere.